Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde while döngüsünü öğreneceğiz. Öncelikle while döngüsü nedir? Tanım olarak bakalım. While döngüsü, Swift programlama dilinde belirli bir koşul sağlandığı sürece bir kod bloğunu tekrar tekrar çalıştırmak için kullanılan bir kontrol yapısıdır. Döngü, koşulun doğru olduğu sürece çalışmaya devam eder ve koşul yanlış olduğunda sonlanır. Bu tür döngüler tekrar sayısının önceden bilinmediği durumlarda tercih edilir. Tanımımız bu şekilde. Bir de artılarına eksilerine bakalım. Artılarına bakacak olursak, koşul temelli. While döngüsü belirli bir koşul karşılandığında çalıştığı için esnek bir yapıya sahiptir ve koşul sağlanmadığında döngü çalışmaz. Basit kullanım, belirli bir koşul temelinde çalıştığından kullanımı ve anlaşılması oldukça basittir. Dinamik döngü sayısı, döngü sayısını önceden bilinmediği durumlar için ideal bir tercihtir. Eksileri sonsuz döngü riski. Evet, while döngüsünün en büyük sıkıntılarından biri. Koşulun yanlış tanımlanması durumunda döngü sonsuza kadar çalışabilir. Daha az kontrol, for döngüsüne göre daha az kontrol sağlar. Başlangıç, bitiş ve adım değerleri üzerinde direkt kontrolü yoktur. Şimdi aşağıdaki örneğimize bakalım. Bu örnekte bir sayı dizisinin toplamını bulmak için while döngüsü kullanacağız. Her bir döngü iterasyonunda dizinin bir elemanı toplam değişkenine eklenecek ve döngü dizideki tüm elemanlar işlenene kadar devam edecektir. Yani bir adet array'imiz olacak, içinde integer elemanlarımızın bulunduğu. Biz while döngüsünü başlattığımızda buradaki bütün elemanlar toplanmış olacak. Şimdi görünümümüz bu şekilde olacak. Kodu tamamladığımızda yukarıda bir adet text toplamımız olacak. Bir de toplama hesapla butonumuz olacak arkadaşlar. Şimdi kod örneğimize bakalım. Şimdi kod örneğime geldim. İçeride bir adet benim burada integer array'im var. İçerisinde birden beşe kadar integer değerlerimi eklemişim. Bir array tanımlamışım burada. Daha sonra altta bir adet değişkenim var. Bu da yine integer. Biliyorsunuz Swift type safety olduğu için bizi buraya string ya da integer diye belirtmezsek kendisi otomatik olarak bunu algılar. Şimdi at state var total diyerek bir değişken tanımlamışım. Başına at state koydum çünkü U I elemanlarımla etkileşime girip buradaki değeri arttıracağım için başına at state koydum. Şimdi görünümüme bakıyorum. Burada bir adet text'im var. Bu text'in içerisinde de yaptığım toplama işleminin sonucunu göstereceğim. Toplam deyip ters slash parantez deyip değişkenimi buraya eklemişim. Biliyorsunuz text içerisinde değişken göstermek için ters slash ve parantez kullanıyoruz.
Şimdi butonuma bakıyorum. Asıl işlemim burada. Butonumda bir tane integer değişken tanımlamışım. Bu index için. Bu indeks ile benim array'imdeki elemanların hepsine teker teker erişeceğim. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bakalım. Şimdi while demişim. Index demişim. Benim yukarıdaki değişkenim. Küçük ise numbers nokta count'tan array'lerin uzunluğuna numbers nokta count diyerek erişebiliyoruz arkadaşlar. Burayı if gibi düşünebiliriz. Bu blok sağlandığı sürece benim buradaki kırlangıç parantezimin olduğu body'si çalışmaya devam edecek. Ta ki bu koşul sağlanmayana kadar. Şimdi bakıyorum koşulum. İndeksim numbers nokta count'tan düşükse. Numbers nokta count'um şu an benim beş. bir, iki, üç, dört, beş. İndeksim de sıfır. Şu an koşulum sağlanıyor. O yüzden body içerisine girebilirim. Şimdi body içerisine girdim. Burada bir adet print'im var. Toplama işlemini daha detaylı görmemiz için yaptım. Bunu Xcode içerisinde göreceğiz. Daha sonrasında da burada numbers deyip köşeli parantez açmışım ve indeksi vermişim. Biliyorsunuz arkadaşlar, array'lerde ben array'imin adını verip köşeli parantez içerisine indeks numaramı yazarsam bu da ne oluyor? Biliyorsunuz array'lerde sayım sıfırdan başlanıyor. Buranın yani bir numaranın indeksi sıfır, ikincinin indeksi bir, üçüncünün indeksi de iki şeklinde ilerliyor. Sıfırdan saymaya başlıyoruz. O yüzden sıfırıncı indeksim benim burada bire denk geliyor. İlk bir rakamını bulduktan sonra ben buradaki biri benim total değerimle, şu an totalimde sıfır, total değerimle topluyorum ve total değerimi ekliyorum. Bu işareti de aritmetik operatörler dersimizden biliyoruz. Mevcut değeri kendisiyle toplayıp kendisine ekliyor bu işlem sonucunda. Daha sonrasında toplamı yazdıran bir printimiz var. Bunu da Xcode'dan göreceğiz. Ve işlem sonunda da döngüm sonsuz olmaması için ben burada indekse bir adet arttırma işlemi yapıyorum. Yani indeks eşittir indeks artı bir bunun açılımı. Bu işlemi yapıyorum. İndeksim işlem sonunda bir oluyor. Tekrar buraya geliyorum. İndeksim bir oldu. İndeksim hala numbers nokta count'tan düşük. Yine döngüye gireceğim. Yine bu işlemleri tamamlayacağım. Ve sonunda indeksim iki olacak. iki olduktan sonra tekrar buradaki işlemleri tamamlayacağım. Daha sonrasında üç olacak, dört olacak ve en son beş olduğunda benim buradaki while döngüm çalışmayacak. Çünkü benim buradaki koşulum sağlanmamış olacak. Zaten while'ı Türkçe çevirdiğinizde dığında diye çevirebiliriz. Yani bu koşul sağlandığında diye çevirebiliriz. Koşulum beş olduğu için benim buradaki while döngüm body'ye girmeyecek ve düğmeye tıklandı deyip benim print işlemimi burada bitirecek. Benim koşulum sağlandığı sürece buradaki döngüm çalışmaya devam edecek arkadaşlar. Şimdi kodumuzu bir de Xcode'dan görelim.
Şimdi Xcode'uma geldim. Benim burada array'im duruyor. Altında toplama işlemini yazdıracağım değişkenim burada. Ve içeride text'im duruyor. Butonum içerisinde de indeksim mevcut. Bütün işlemleri buton içerisinde gerçekleştiriyorum şu an. Bakıyorum, while'ımda koşulum burada mevcut. Şimdi butona tıklayalım ve print'teki işlemleri nasıl yaptığımızı görelim. Şimdi geliyorum. Debug konsolumu açtım. Burada ben butonuma tıklıyorum. Evet. Şimdi ilk başta ne yaptık? Anlattığımız gibi şu üst, en üst satırdaki print'im şuraya denk geliyor. Bir altındaki de şuradaki toplam yazı olan print'e denk geliyor. Şurada iki satırın her biri birer döngüye ait. Ben burada bir artı sıfır diyerek, yani numbers'ın ilk indeksteki elemanına artı totalimi ekliyorum. Yani totalim şu an sıfır olduğu için şu an etkisiz bir eleman. İndeksimdeki number'ımdaki birinci indeksim bir olduğu için bir artı sıfır yapıyorum. Daha sonrasında bunu total değişkenime ekliyorum. Ve sonrasında da bunu print ediyorum ve döngümün indeksini bir arttırıyorum. Daha sonra ikinci döngüm çalışıyor. Burada iki değerim numbers indeksten geliyor. Bakıyorum, birinci indeksim burada ikiye denk geliyor. Biliyorsunuz array'ler sıfırdan saymaya başlıyor. Sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci indeks şeklinde ilerliyor. Şimdi benim burada numbers index dediğim değer şu an iki. iki artı total yapıyorum. Totalim şu an bir olduğu için iki artı bir üç oluyor. Ve bu şekilde arttırmaya devam ediyorum. En sonuncu elemanıma geliyorum. En sonuncu elemanıma da geldiğimde artık benim değerim beş. Şuradaki array'imin son elemanın değeri beş. Ve şu anki benim total değerim de on olduğu için beş artı on yapıyorum. Şöyle beş artı on yapıyorum. Ve artık toplam değerimi yazdırıyorum. Ve sonuç olarak on beş buluyorum. İndeksimin değerini de bir arttırdığım için artık benim while döngüm kapanıyor. Çünkü benim burada indeksim beş oluyor. İndeksimde beş olduğu için benim buradaki koşulum sağlanmıyor ve while döngüm artık kapanıyor ve düğmeye tıklandı işlemim yapılıyor. Burada da gördüğümüz gibi. Buradaki e, text'in altındaki modifier'larımda padding benim text'imin etrafına boşluk ekler. Şöyle daha da yakından göstereyim. Background color arka tarafına bir renk ekler. Foreground color da text'imin rengini belirler. Corner radius da benim background'umun etrafının köşelerini yuvarlar. Evet. While kullanımı bu kadar basit arkadaşlar. Burada kullandığım kitap benim tarafımdan hazırlanmış bir kaynaktır. Bu kitabı edinerek dersleri benimle beraber takip edebilir ve Discord kanalımıza katılarak topluluğumuzla etkileşim kurabilirsiniz. Ayrıca pratik ödevler ve gerçek hayat projeleri için Udemy kursuma da katılabilirsiniz.